Ege Endüstri, 2025 yılında da geleneksel temettü politikasını devam ettirdi ve 28 Mart 2025 tarihinde hisse başına brüt 53 lira, net 45 lira 5 kuruş temettü ödemesi yaptı. Temettü verimi %0,76 olarak gerçekleşti. Şirketin son 5 yılda temettü artışı düzenli bir trend izledi ve güçlü nakit akışı sayesinde yüksek ödeme potansiyelini koruyor. Bu veriler, Ege Endüstri'nin temettü yatırımcıları için istikrarlı bir seçenek olduğunu gösteriyor. 29 Mart 2025 itibarıyla hissenin güncel fiyatı 9392 lira 50 kuruş seviyesinde. Son bir ay içinde 8487 lira 50 kuruş ile 10.700 lira arasında hareket etti. Günlük işlem hacmi 103 milyon 214 bin 740 lira olarak kaydedildi. Hissenin destek seviyeleri 8500 lira ile 8750 lira, direnç seviyeleri ise 9500 lira ile 10.700 lira arasında bulunuyor. Göreceli güç endeksi göstergesi 55 seviyelerinde, yani hisse ne aşırı alımda ne de aşırı satımda. MACD göstergesi pozitif bölgede, yani yükseliş trendinin devam edebileceğini işaret ediyor. 50 günlük hareketli ortalama 8900 lira, 200 günlük hareketli ortalama ise 8200 lira seviyesinde. Uzun vadeli yükseliş trendi korunuyor. Ege Endüstri, ticari araç ve otomotiv yan sanayisinde lider firmalardan biri olarak faaliyet gösteriyor. Şirketin 2024 yılı net karı 853 milyon 27 bin lira olarak açıklandı. Piyasa değeri 28 milyar 633 milyon 500 bin lira seviyesinde. Öz sermaye 6 milyar 230 milyon 221 bin lira, sermaye ise 3 milyon 150 bin lira olarak kaydedildi. Öz sermaye karlılığı %35 seviyesinde bulunuyor. Fiyat kazanç oranı 13,2 ile sektör ortalamasına yakın. Piyasa değeri, defter değeri oranı ise 4,7 olarak hesaplanıyor. Şirketin güçlü finansal yapısı ve yüksek karlılığı uzun vadeli yatırımcılar için cazip olabilir. Düşük borçluluk oranı şirketin kriz zamanlarında bile istikrarlı kalmasını sağlıyor. İhracat gelirleri toplam gelirin %65'ini oluşturuyor. Yani döviz bazlı kazançları güçlü. Ege Endüstri hissesi hem temettü odaklı yatırımcılar hem de büyüme potansiyeli arayan yatırımcılar için ilginç bir seçenek olabilir. Ancak hisse yüksek volatilite gösterdiği için riskleri de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu içerik kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğer bu tarz analizleri beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi hisse hakkında analiz yapmamı istersiniz? Yorumlara yazın, sıradaki videoda ele alalım.